Merhaba. Bir önceki bölümde Header Data'yı incelemiştik. Şimdi toolbar'ımızın diğer sekmesi olan Article List'i inceleyip bir fiyat teklifi oluşturacağız. pCon.basket Pro'da teklif oluşturabilmek için iki tane senaryo var. Birincisi, pCon ekosistemini destekleyen bir durum olan pCon Planner'da çalışan mevcut bir projeyi e, kopyala komutuyla basket'e aktarabilmek. İkincisi ise sıfırdan bir teklif oluşturabilmek. Orta ve büyük çaplı projelerde tüm ürünleri manuel olarak kendi satış sisteminize saatler, hatta belki günler harcayarak gireceğiniz bir teklifi Planner'da çok kısa sürede tamamlayabilirsiniz. Bunun çok basit bir yolu var. Projeniz final haline geldikten sonra, yani final haline getirmiş olmanız işinize yarayacaktır. Çünkü ürünler konfigüre edilebilir ürünler olduğu için tek tek orada tekrar düzenlemektense projede düzenleyip teklife çevirmek çok daha basitleştirecektir işleri. Bunun için C T R L B tuşuna basıyoruz. Bu proje içerisindeki bütün ürünleri hafızaya alıp kopyalıyor. Fiyat teklif ekranına geldiğimizde yapıştır komutu kullanarak bütün ürünleri ekrana aktarabiliyoruz. Ekrana aktardığımız tüm ürün parametreleri aynı dahi olsa, yani aynı koltuktan üç tane de olsa beş tane de olsa hepsini tek tek satır olarak gösterdiği için ürün listesi kısmından tümünü seçip sağ tıkla Merge Articles uygulayarak adet sayılarını birleştirebiliriz. Teklif oluşturmak için ikinci yöntem ise yeni teklif dedikten sonra karşımıza çıkan Article List'in içindeki katalogdan tek tek ürün seçip yerleştirmek. Katalog kısmına girdiğimizde marka ve model seçimimizi yaptıktan sonra program bizi teklif ekranını tekrar yönlendiriyor zaten. Üreticilerin ürünleri özel izinlerle kataloğa açıldığı için bizim tarafımızdan hepsi görünse de burada gösteremiyorum içeriklerini. Bu nedenle kendi firmamızın bir demo kataloğu var. Onunla ilerleyeceğiz. Arama kısmına istediğimizi yazarak da bu arada istediğimiz firmayı bulabiliyoruz. Buradan birkaç ürün seçip listeme ekleyeceğim. En son hangi markadan çıktıysanız kataloğu tekrar açtığınızda e, aynı yerden devam ettiriyor sizi. Sol tarafta ürünlerin kısa liste halini, orta tarafta detaylı liste hallerini ve fiyatlarını, sağ tarafta ise e, firmanın ürünlerle ilgili, yani her ürüne tıkladığınızda onunla ilgili girdiği ekstra bilgileri bulabiliyorsunuz. Eklediğimiz bir ürünü en altta bulunan ayarlar sekmesinden modifiye etmek için bu kısımdaki detaylara tıklamamız yeterli. Uzunluğunu, yüksekliğini, malzemesini, malzeme rengini ve fonksiyonlarını değiştirebiliyoruz. Yaptığımız değişiklikler simultane şeklinde fiyatı da etkilediği için en sağ kısımda da bu detayları görebiliyoruz. Yapılan tüm değişiklikler sonrası ürünün üç D'si de teklifte revize olacak şekilde gözüküyor. Buradan Article List'e geri döndüğümde ilk eklediğim masayla manipüle ettiğim masanın resminin değiştiğini görebilirsiniz. Eklediğimiz bir ürün o teklifte diğerlerinden daha öne çıksın istersek Ürünü seçip ayarlar bölümüne giriyoruz ve Images kısmına geliyoruz. Burada ürünün fiyat teklifinde e, hazır olarak gösterilen üç D bir görseli mevcut. Ama farklı görseller de ekleyebiliyoruz. Bunun için ürünü farklı yönlere konumlandırabilir ve üç nokta ikonundan kamera açısını seçebiliriz. Sonrasında kamera ikonuna her dokunduğumuzda gör-, yeni bir görsel, e, buradaki galeri kısmına ekleniyor. Hatta bunları alıp, e, ana resimde değişiklik yapıp teklifte yine revize edebiliriz. Eğer üretici firma, e, bu ürünle ilgili bir sahne görseli eklediyse o görseli sağ taraftan alıp Additional Image kısmına sürükleyip ekleyebiliriz. Buradaki görsel şu an bambaşka bir görsel ama sahne görselleri de eklenmiş olabiliyor. Listedeki ürünleri düzenlemek, e, bir hiyerarşi yaratmak ve daha iyi organize etmek için klasör oluşturabiliriz. Bunun için Article List'in altındaki folder kısmına geliyoruz. Her tıkladığımızda yeni bir klasör yaratacak ve bu klasöre isim verebiliyoruz. Dinlenme alanı ve çalışma alanı olarak iki adet klasör yaratacağım. Alt alta birçok farklı klasör yaratabilirsiniz ve bunları, e, çok uzun listelerde ürünleri oda oda ayırmak ya da kat kat ayırmak için kullanabilirsiniz. Çoklu seçim yapmak için C T R L basılı iken, e, seçip tümünü klasörün içine taşıyabiliyoruz. Liste çok uzadıysa klasör detaylarını açıp kapayarak da liste görünümünü kısaltabiliriz. Article List kısmında, e, yaptığımız klasörlerin toplam fiyatlarını da görebiliyoruz sağ kısımda. Hem ürün fiyatları görünüyor hem de klasörlerin içindeki ürünlerin toplam fiyatları görünüyor. Bu oluşturduğumuz klasörlere, e, görsel de atayabiliyoruz. Klasör seçip ayarlara geldiğimizde Images kısmından dışarıdan bir görsel yükleyip ekleyebiliyoruz. Bunun teklif ekranında, teklif çıktı ekranında büyük olarak gözükmesini istiyorsak ürünün raporda tam boy gözükmesini istiyoruz işaretliyoruz. Bu ürünün sahnede kullanılmış bir görsel olabilir, inspirational bir fotoğraf olabilir. Teklif listemizdeki herhangi bir ürünün farklı versiyonunu göstermek istiyorsak, e, mevcut ürünü kopyalayıp buraya tekrar ekleyip sağ tıklayıp Mark as Alternative diyebilir ya da katalogdan yeni bir ürün ekleyebilir. Yine aynı komutu uygulayabiliriz. Alt kısımdaki Properties ayarlar kısmından seçtiğimiz üründe gerekli değişiklikleri yapabiliriz. Bu yine ürünün üç D'sini yaptığımız ayarlara göre güncelleyecek. Ve alternatif bir ürün olduğu için de listede tüm detayları görünecek olsa da, e, fiyatı toplam teklife eklenmiyor olacak. Listeye katalogda olmayan herhangi bir ürün, bir not, bir bilgi eklemek istediğimizde nakliye bedeli gibi bir satır eklemek için folder'ın yanındaki User Article kısmını kullanabiliriz. Bu eklediğimiz satırı ayarlar kısmına girerek adını değiştirebiliriz, fotoğraf ekleyebiliriz, sahne resmi ekleyebiliriz ya da içerik girebiliriz.
User Article'ın yanındaki Set Article komutu ise klasör mantığında çalışan, tekil ürünleri bir araya toplayan ancak set olarak adlandıran ve teklifte de tek tek fiyat vermek yerine set olarak fiyat verebileceğimiz bir yer. Bu listede mesela çalışma masasını ve çalışma sandalyesini bir set olarak gösterebiliriz. Bu kısımdaki son komut da text komutu. Bununla beraber teklifimize metin ekleyebiliriz. Yine burada isim değişikliği yapıp ayarlarından uzun ya da ekstra metin kısımlarını doldurabiliriz. Ve yine görsel ekleyebiliyoruz. Teklif listeme farklı bir üreticinin ürünlerini eklemek istediğimde ancak bu üreticinin pcon datası kullanmadığı durumlarda daha önce ayarlar bölümünde bahsettiğimiz Custom Katalog özelliği devreye giriyor. Custom Katalog yaratmak için Help'i açtığımızda karşımıza çıkan sekmelerden Custom Catalog Settings'e geliyoruz. Buradaki Excel'i indirip doldurarak custom bir katalog yaratabiliyoruz. Şimdi bu örnek kataloğu yaratmak için Excel açalım. Excel içinde yaratacağınız satırlarda konu başlıklı olarak üretici adı, ürünün seri numarası, ürünün kısa açıklaması ve uzun açıklaması, alış fiyatı, satış fiyatı, para birimi, vergi kategorisi, yüzde kaçlık bir vergiye sahip, ürünün görseli, ağırlık ve hacimle ilgili bilgileri girebiliyoruz. Tüm verileri detaylı şekilde doldurduktan sonra Settings'e tekrar giriyoruz. My Custom Catalogs kısmında Add'e tıklıyoruz. Burada kataloğa vermek istediğiniz ismi yazıyorsunuz. OneDrive hesabımızdan çekeceğimiz Excel dosyasını yüklüyorsunuz ve katalogda gözükecek logonun U R L uzantısını giriyorsunuz. Create New Catalog dediğimizde eklenen katalog artık burada görünecek. Gerisi standart katalogdan ürün seçme işlemi gibi devam ediyor. Her seferinde User Article'dan kullanıcı ürünü açıp içindeki bilgileri doldurup her yeni teklifte bunu kaybetmektense bir seferlik bu Excel ile uğraşıp sürekli olarak o kataloğu kullanma fırsatımız var. Çünkü her girilen bilgiyi tek seferlik, yani eğer ürün hep satışta bir ürünse yeni bir teklif açıldığında aynı bilgileri yeniden girmek gerekecek. Tabii eklediğimiz içerik pcon datası kadar detaylı olmayabilir ve konfigüre edilemez. Ancak istenilen tüm detayları girip normal bir katalog gibi kullanmaya olanak sağlar. Bir sonraki bölümde hesaplama kısmını inceleyeceğiz.